Geçmiş olsun. Okulda e, çocuğunuzun burnunun kırıldığını, daha sonra da sizin çok şiddetli şekilde darp edildiğinizi söylediniz. Bu konuda ne söylemek istersiniz başkan?
Evet, halimi görüyorsunuz zaten. Bize pazartesi günü gelin bu konuda görüşelim dediler. Ben de eşimle beraber bu konuyu görüşmek için gittim. Gittiğimde ve okul müdürü yardımcısı Ertan Bey'in bir şey yapamayacağını söyledi. Ve bunun üzerine ben sinirlendim. Dolayısıyla tepki gösterdim. Ve onun üzerine bir arbede çıktı. Ve arbedenin sonucunda ilk etapta ben hiçbir şekilde ona darp etmedim, hakaret etmedim, küfür etmedim. Ve üzerimde de hiçbir şey yok. Ama o bir anda nereden çıkardıysa bir demirle beni darp etmeye başladı. Belimi kırdı ve kafama dikişler atıldı. on beş tane dikişim var ve bu konuda şikayetçiyim. Şikayetimi bildirmek için de İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne geldim. Ee, sorum şu, öyle bir kurumda, öyle bir müdürün odasında o suç unsurunun ne işi var? Kimler için kullanılıyor ve ne için orada bulunduruluyor?
Şimdi siz şu anda Alanya İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün önüne geldiniz. Müdür Bey yokmuş sanırım, değil mi? Şikayetinizi vermeye geldiniz.
Evet, yokmuş.
Tamam, bizler de basın olarak bu sıkıntıyı dile getireceğiz. Sizlere geçmiş olsun diyoruz.
Teşekkür ederim, sağ olasınız. Ama öğretmenlerimizi tabii ki seviyoruz. İçinde tabii iyi öğretmenlerimiz de var. Çünkü biz on iki senedir o okula gidip geliyoruz. Bizi tanıyorlar.
Peki, çok geçmiş olsun.
Sağ olasın.